Adana <clears throat> Avrupa ülkelerinin çöplüğü haline geldi. Daha önce Çin ülkesi Avrupa ülkelerinin çöplüğünü ithal ediyordu. Ancak 2018 yılında Çin kendi ülkesi için çıkardığı bir kanunla artık Avrupa ülkelerinden çöp ithalatını yasakladı. Bunun yerine Türkiye'deki dönüşüm yapan firmalar özellikle İngiltere, Almanya, Hollanda gibi ülkelerden dönüşüm amaçlı Türkiye'ye çöp ithalatı yoluna giriştiler. Tüm Türkiye'ye getirilen bu devasa çöp, plastik çöp yığınları özellikle de Adana'ya çok daha fazla gönderildi. Amaç dönüşümdü. Ancak uzmanların da söylediğine göre bu gelen çöp yığınlarının, plastik çöplerin ancak %10'u dönüşebiliyordu. Gördüğünüz gibi elimde ve buradaki çöp yığınının kalanın %90'ı buralara dökülüyor. Gördüğünüz gibi su kenarlarına, tarım alanlarına ve yerleşim yerlerinin etraflarına dökülen bu plastik geri dönüşmeyen çöp yığınları halk sağlığı için, çevremiz için, doğa için, tarım için, tarım alanları için çok büyük zararlar ve tehditler oluşturmaktadır. Buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Tarım Orman Bakanlığı'nı göreve çağırıyorum. Buradan onlara şunu söylemek istiyorum. Gelin bu işin denetimini yapın, kontrol altına alın. Halkımızın sağlığı önemlidir, çevremiz önemlidir, tarımımız önemlidir, içme sularımız önemlidir. Bu atıklar buralara zarar vermesin. Bu işe artık bir son verin, çare bulun diyorum.